Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. K P S S İktisat Deneme dokuzun çözümleriyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son on yedinci soruya kadar geldik. Bu videomuzda dört sorumuzun çözümünü gerçekleştireceğiz. Ardından da diğer soruların çözümüne doğru geçiş yapacağız. O zaman on yedi ile hemen başlayalım. Kısa dönem toplam arz eğrisini açıklamaya yönelik modellerle ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Evet, yani e, burada e, bir neredeyse bir tam konu var. O konuyu bil-, bilmeden soruyu çözebilmek, yorumlayabilmek mümkün değil. Dolayısıyla dikkatli olmamız gerekiyor. Ama ben kısaca e, nasıl olduğunu, e, bilgilerini arkadaşlar sağlayayım. Bir kere hem yeni klasiklere göre hem de arkadaşlar yeni Keynesyenlere göre şöyle bir durum var. Her ikisi içinde. Kısa dönemde A S eğrisi, yani toplam arz eğrisi pozitif eğimli. Uzun dönemde toplam arz eğrisi arkadaşlar dik olduğunu savunuyor bu iki teori ya da ekol. Ancak yeni klasikler bu kısada A S'nin pozitif, uzunda A S'nin dik olduğunu şu teorilere dayandırıyorlar. İşçi yanılma hipotezi ve firma yanılma hipotezi şekline dayandırıyorlar. Yeni Keynesyenler ise bunu ücret ve fiyat yapışkanlığına, ücret ve fiyat yapışkanlığına bağlıyorlar. Böyle bir durum söz konusu. Zaten Keynesyen. Ücretli fiyatlar yapışkan. Hatta yeni Keynesyenler işte, e, kimlere sayabiliriz? Stiglitz, Bernanke, Taylor, Mankiw, Okun. Ondan sonra bunlar makroyu mikro temellerle analiz etmişlerdir. Özellikle Spencer'lar, o fiyat yapışkanlığı ile ilgili Fisher'ler. Fisher derken Irving Fisher değil, Stanley Fisher. Bunların mikro temellerine inmişlerdir. Mesela ücret yapışkanlıkları nedenleri, işte sendikalar, uzun vadeli sözleşmeler, içeridekiler dışarıdakiler teorisi, etkin ücret hipotezi, koordinasyon yetersizlikleri, yani daha böyle kapsamlı olması gereken değil, olanı incelemişlerdir. Şimdi bu bilgilerle ilgili olarak hangisi yanlıştır diyor. Hemen şimdi eliye eliye gidelim. İşçi yanılma modeline göre firmalar fiyatlar hakkında tam bilgiye sahipken işçiler eksik bilgiye sahiptir. Doğru. Çünkü P ile P E'yi karşılaştırıyorduk. Ee, işçi yanılma modelinde işçi beklenen enflasyona göre karar veriyordu. Ama firmalar gerçekleşen enflasyona göre bir hazır duruşta bulunuyorlardı. Bu farklılıklar da tabii ki de A S eğrisinin pozitif eğimli olmasına yol açıyordu.
Biz yanlış olanı arıyoruz. Yeni klasik modele göre firmalar sadece kendi mallarının fiyatları hakkında tam bilgiye sahiptir. Hatta eksik bilgi modeli diye geçiyor. Eksik bilgi modeli. Hangi model biliyor musunuz? Şu iki model. İşçi yanılma, firma yanılma. Yani eksik bilgi modelleri bunlar. Her firma tabii ki de kendi ürettiği mal hakkında tam bilgiye sahip ama başka mallar hakkında bilgiye sahip değiller. Dolayısıyla arkadaşlar bunu doğru olarak kabul ediyoruz. Yeni Keynesyen modele göre ücretler kısa dönemde yapışkandır. Evet, yeni Keynesyenlerde ücret ve fiyat yapışkanlıkları var. Uzun dönemde ama fiyatlar ve ücretler uyum sağlar, intibak sağlar. Kısa dönem açısından yapışkanlığı doğrulayabiliriz. Monetarist modele göre emek talebi nominal ücretin, emek arzı reel ücretin fonksiyonu demiş. Külliyen yalan. Monetaristlere göre emek talebi neye bağlı biliyor musunuz? Emek talebi gerçekleşen reel ücrete bağlı. Emek arzı ise beklenen reel ücrete bağlı. Dolayısıyla hatalıyı bulduk. Yapışkan ücret modeline göre, yani yeni Keynesyen modele göre firmalar ve işçiler beklenen fiyatlara göre hedefledikleri reel ücretleri belirler. Bunu da tabii ki de doğru olarak kabul ediyoruz. Yani on yedi güzel bir soruymuş. on sekiz. Bir ekonomide kamu harcamaları otonom vergilerle finanse ediliyorken bir kısmı gelire bağlı vergilerle finanse edilmeye başlanırsa denk bütçe çarpanının değeri hakkında hangisi her zaman doğru olur? Arkadaşlar, denk bütçe çarpanı basit model, ortanca model, geniş model olarak farklı değerler alır. Şimdi ilk önce kamu harcamaları vergilerle finanse ediliyormuş. Buraya kadar bir dur. O zaman kamu harcaması çarpanı bir bölü bir eksi C. Vergi çarpanı da eksi C bölü bir eksi C değil mi? Peki toplarsak ne çıkar buradan? bir eksi C bölü bir eksi C. Yani denk bütçe çarpanı bire eşit olur. Ne zaman? Dışa kapalıyken, yani altta M yokken, bir de bir eksi T yokken, yani gelire bağlı vergi yokken denk bütçe çarpanı bire eşit. Her zaman denk bütçe çarpanı bire eşit olduğunu söylemek külliyen yanlıştır, hatalıdır. Sonra da diyor ki bir kısmı gelire bağlı vergilerle finanse edilmeye başlanırsa, o zaman şöyle olacak. Hani bir eksi C bölü bir eksi C idi ya. Şimdi çarpan, bak gelire bağlı vergi ekleyeceğiz. bir eksi C bölü bir eksi C bir eksi T olacak. Dolayısıyla gelire bağlı vergiler çarpana bu şekilde ekleniyor. Gelire bağlı vergi yokken bu şekilde bir, ama gelire bağlı vergi varsa da bunu ekliyorsun ve değer kaç oluyor acaba? Paydaya bir şey eklediğin için bölen artıyor. Bölen arttığı için de değer birden az hale geliyor. Yani etkisini yitiriyor. Çünkü yapılan harcamanın bir kısmı da gelire bağlı olarak vergilerle gidiyor, sızıyor. Gücü azalıyor, birden az oluyor. İşte denk bütçe çarpanı hakkında ne söylenebilir diyor. Tabii ki de denk bütçe çarpanının değeri küçülür. Birden daha az değerler alır diyebiliriz. Ve on sekizin sorunun doğru cevabını arkadaşlar Ceyhan olarak işaretleyebiliriz. Güzel bir soru tarzıymış. on dokuz. Aşağıdakilerden hangisi klasik yaklaşıma göre nominal para arzındaki artışın neden olacağı sonuçlardan biridir? Arkadaşlar hemen isterseniz A D A S modeline göre analiz yapalım. Sonra da yorumlayalım. Şimdi klasik yaklaşım diyor. Klasik yaklaşım diyor ise ne yapacağız? A S, A D A S modelinde bir kere klasik yaklaşım dediği için A S'yi dik çizeceğiz. Çünkü klasik iktisatçılara göre ekonomide tam istihdam var. A D'yi de negatif eğimli olarak çizeceğim böyle. Denge var mı? Var. Ve fiyat seviyesi bu, gelir seviyesi bu. Peki nominal para arzı artarsa diyor. Nominal para arzı artarsa A D'nin içerisinde hem I S var hem L M var. O zaman A D eğrisi arkadaşlar nereye doğru kayacak? Sağa doğru kayacak tabii ki de. A D bir olacak. Gelir seviyesi değişmeyecek ama fiyatlar artacak. Yani gelir seviyesi değişmez. İşsizlik oranı değişmez ama fiyatlar artar. Gelir seviyesi değişmediği için bu arada işsizlik değişmiyor arkadaşlar. Bunu da ifade edelim. Peki sonuçlardan biridir diyor. Bakalım. Nominal ücretler artar ancak hasılat düzeyi değişmez demiş. Bir beklesin bakalım. İstihdam ve hasılat düzeyi artar. Gitti. İstihdam ve hasılat düzeyi sabit. İstihdam düzeyi değişmez ancak hasılat artar. Ama istihdamla hasılat zaten beraber çalışır. Yani beraber çalışır derken yani üretim artarsa, hasılat düzeyi artarsa yani işsizlik azalır. Yani hareketlenmeleri beraberdir. Tabii ki de ters çalışır. Okun yasasını ifade eder. Paranın dolaşımı hızı azalır. Klasiklere göre paranın dolaşımı her zaman sabittir. Gitti. Ekonomide reel büyüme gerçekleşir. Ekonomide reel büyüme gerçekleşmez çünkü ekonomi tam istihdamdadır. Klasiklere göre ne zaman ekonomide reel büyüme olur? Onu da ifade edeyim. Emek artarsa, sermaye artarsa, yani A S sağa kayarsa olur.
A S sağa kaydığında olur. Kaynaklara bağlıdır. O zaman doğru cevap ne olmuş oluyor? Edir, pardon Adana olmuş oluyor. Nominal ücretler artar fiyatlarla beraber ancak hasıla düzeyi değişmez. Yani ne kadar çok enflasyon o kadar çok zam yapılır demeye getiriyor. Bu yüzden de etki değişmiyor grafiğe göre. yirmi. Bir ekonomide olumsuz arz şokunun etkilerini gidermek için genişletici mali ve para politikaları uygulamasının fiyatlar ve hasıla üzerindeki etkileri nasıldır diye güzelce bir soru sormuşuz. O zaman A D A S modeliyle çözeceğiz. Çünkü eksenlerde fiyat ve reel gelir var. Birazcık da büyük çizelim. Şöyle buraya da Y diyelim. Buraya da P diyelim. Buraya da sıfır atalım. Şu eğrimiz arkadaşlar A S toplam arz. Bu eğrimiz arkadaşlar A D toplam talep. İçerisinde hem I S hem L M var. Ve bu da dengede olduğumuzu göstersin. Şimdi soruyu okuyorum ve uyguluyorum. Olumsuz arz şoku diyor. Ha, demek ki petrol fiyatları artmış. A S sola kaymış. A S bir olmuş. E'den E bire geçilmiş. Fiyatlar artmış. Gelir azalmış ilk etapta gördüğümü söylüyorum. Bunun da etkilerini gidermek için genişletici maliye politikası ve para politikası yapılmış. A, E'den E bire geldik ya. Hani petrol fiyatları arttı örneğini verdik. Fiyat arttı, gelir azaldı. Bunun da etkisini kısabilmek için genişletici maliye politikası yapmışlar. Yani A D'yi sağa kaydırmışlar. Kaydıralım. A D bir olsun. Peki etkileri yorumla diyor. Arkadaşlar maalesef maalesef fiyatlar bir kat daha artar. Yani petrol fiyatından dolayı bakın E'den E bire geldiniz. O yani durum fiyatları arttırdı, petrol fiyatları, maliyetleri arttırdı, maliyet enflasyonu yarattı. Bir de yetmiyormuş gibi üretimi de azalttı bu olay. İşte üretimi arttırabilmek için genişletici maliye politikası yapıldı ama fiyatlar bir kat daha arttı. Çünkü genişletici maliye politikası talebi arttırdı, fiyatları yükseltti. Yani hem petrol fiyatları yükseltti hem de yaptığınız talep yönlü politikalar fiyatı yükseltti. Ancak şuna yol açtığını söyleyebiliriz. Üretimi tekrardan aynı seviyesine e, evrildiğini yapılan genişletici maliye politikasıyla söyleyebiliriz. Üretimde sapma olmadı ama fiyatlar ne oldu? Arttı. Peki bakalım şimdi. yirmiye bakıyoruz. Fiyatlar genel düzeyi artarken doğru. Hasıla düzeyi azalmaya devam eder. Yanlış. Hasıla düzeyi arttı yapılan politikalarla. Fiyatlar genel düzeyi artarken doğru. Hasıla düzeyi başlangıç seviyesine döner. Evet.
Fiyatlar genel düzey azalırken azalmaz. Fiyatlar genel düzey azalırken azalmaz. Fiyatlar genel değişmezken değişiyor. Zaten bak C D E'yi ışık hızıyla arkadaşlar çözüyorsunuz. Yani yaptığınız grafikle beraber. O size zaten doğru yolu söylüyor soru. Siz de ona göre doğru cevabı elde ediyorsunuz. Evet, dört sorumuzun çözümü bu şekilde. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çalışmanızda başarılar dilerim.